Sistemle e, halk arasında e, ki e, mesafe giderek artmaya başladı. Yani bugün e, iktidarın ortaya koyduğu bir sistem, Cumhurbaşkanı hükümet sistemi olarak adlandırılan ama ben çok daha farklı bir noktaya doğru evrildi. Hep biz konuşuyoruz işte otoriterlik, e, rekabetçi otoriterlik falan filan da artık otoriter bir rejime doğru evrildi. E, kitlelerle e, bu sistem arasındaki uçurum büyümeye başladı. Çünkü iktidara oy verenler dahil şu an arka arkaya dört günde diploma iptal, iptalinden on iki saat sonra evin basılması, gözaltı, tutuklama, yüz kişi, işte hepimiz hafta sonu iddiana şeyi, iddiaları okuduk, gizli tanıklar, işte terör, yok terör değil, yolsuzluk, irtikap, örgüt, örgüt lideri. E diyor ki insanlar arkadaş yirmi üç Mart'ta Cumhurbaşkanı adayını seçmeye giden bir partinin o ismine on iki saat içinde diplomasının iptalinden ertesi gün terörden irtikapa gözaltına alıp pazar günü tutukluyorsan burada bir şey var diyor. Bir şey hatırlatayım sana. Ee, Gezi olayları sırasında seksen ilde olmuştu hatırla protestolar. üç nokta altı milyon kişi katılmıştı Şirin. Yani o günün rakamları, hmm. kitapları, yani kitaplardan ve o günlerden hatırlıyorum. seksen ilde yayılmıştı aslında. Bugün sadece dün, sadece dün dayanışma sandıklarına on üç milyon kişi gitti.